Yağmurlu bir günden günaydın herkese. Daha yüksekte olduğumuz için bu akışı görmenizi istedim. Şu iki şerit bu tarafa dönmek için bakın yolu da meyilli. Ortadaki her zaman düz. İki şerit öyle. Tek şerit de bu tarafa dönüş için verilmiş. Bu yaya yolunun şu çizgili olan kısmı, yani boş çizgide giden kısmı şurası bisiklet yolu. Burada yayalar geçiyor ve bisiklet genellikle burada yolda değil, bazen yola geçmiş oluyor ama şu anda burada böyle değil. Kaldırımda gidiyorlar bu şekilde. Ve o kadar güzel bir sistemde ilerliyor ki herkes burada takım elbiseli insanlar bile bisikletle işe gidip geliyor. Yani şu trafiğin akış şekli o kadar rahatça, hani herkes sırasını sonuna kadar bekliyor. Sağa sola geçme durumu yok. Ve özellikle yaya yolunda mesela şimdi bazen ışıklarda şöyle bir durum oluyor. Onlara da yeşil yanabiliyor şu tarafa dönüş kısmında. Onlara da yeşil yansa, bize de yeşil yansa ilk geçiş hakkı bizim olduğu için buradan geçtiğimizde mecburen bekliyorlar yine de bizi. Umarım bir gün en azından şu seviyeye gelebiliriz diye düşünüyorum.
Emergency, please notify train crew via the emergency phone or the
İlk defa böyle bir şey aldım. Çekince ısınıyormuş.
Aha.
SOS button. While in the car, we ask that you switch your mobile phones to silent
Aa, aktifleşti.
5-6 dakika bekleyeceğiz.
mode. Thank you.
Bak başladı duman çıkmaya.
Dur.
今日も東海道新幹線を ご利用くださいまし てありがとうございます。
Şu an inanılmaz hızlı gidiyor. Giderken böyle değildi.
のぞみ354号東京行きです。
Gelince.
The Post Call Service and Mobile Border Service are available 16 cars.
Bu da benimki. Bu benim bentom. Okan'ınki ısınıyor. Onunkini de merak ediyorum.
とホームの間は広く空いているところがあります。
Zaten hafif basıyoruz. Şuraya sığar ya. Baş koymuşum çünkü dın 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 dın. Burası Asakusa Turizm Center'ın en üst katı ve ücretsiz bir şekilde gelip burada tepeyi izleyebilirsiniz. İnanılmaz güzel bir manzara var. Yani para verip diğer yerlere çıkmanın pek bir anlamı yok açıkçası.
Ne güzel. Burada her şey parayla çalışıyor. Buraya para yatacak, buradan sallayacak ve bu çekmecelerden onu bulacak. Bana kötü çıktı. Moralim bozuldu.
Nedir yorumun?
Kötü çıktı bana.
Üzülme bu kadar. <laughs>
Ben gidiyorum. Bir de en nadir olanı çıkmış yani.
Takma.
Kasih lihat ke kiri kanan. Pegang dua begini.
Aynı mı?
Aynısı.
Aynı. Adamlar her yere koymuş. Bunun görüntüsünü alayım da kumar da oluyor. Burası bence gece bir tur hak ediyor burayı.
Ay keşke teknoloji çok ilerlemiş olsaydı da şu kokuları size de atabilseydim. Maşrapa'dan beklentim. Aman ben buralara nereden geldim?
Benim burada fotoğrafımı çeker misin?
Bahşiş yoksa fotoğraf da yok yazmış.
Hı?
Bahşiş yoksa fotoğraf da yok yazmış.
Artık çok geç çektim onu. <laughs> İzlersin belki.
Buranın işin ikisi bu herhalde. <laughs>
Köşedeki amca içmiş içmiş. Boş şişeler rüzgarda bir sağa bir sola gidiyor. Ah. Yerleniyor. Hava da serin, güzel, kafası da iyi. Yatıyor aşağı.
Neden biliyor
Biri bana bu merdivenleri açıklasın. Merdivenler. Yani Sırat Köprüsü'nün yerine yapmışlar bunları. Sağ olsunlar. Yaktığımız kalorileri de hesaplamışlar, koymuşlar.